Merhaba arkadaşlar, 20 Aralık Çarşamba iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 20 İspanya La Liga Barcelona Almeria maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Barcelona oynadığı en son karşılaşmada Antwerp'e 3-2, Girona'ya 4-2 mağlup olmuş. Atletico Madrid'e 1-0, Porto 2-1 yenip Rayo Vallecano ile 1-1 berabere kalmıştı. Almeria'nın form durumuna baktığımızda Atletico Madrid'e 2-1, Barbastro'ya 1-0 mağlup olmuş. Betis'te golsüz 0-0 berabere kalmıştı. Getafe 2-1, Real Sociedad'a ise 3-1 mağlup olmuştu Almeria. Barcelona ile Almeria arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat 21.30 Almanya Bundesliga Eintracht Frankfurt Borussia Mönchengladbach maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Eintracht Frankfurt oynadığı en son karşılaşmada Aberdeen'e 2-0 yenilmiş, Bayern Münih'i 5-1 yenmişti. Saarbrücken'e 2-0, Augsburg'a 2-1, PAOK'a ise 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Borussia Mönchengladbach form durumuna baktığımızda Union Berlin'e 3-1 mağlup olmuş, Wolfsburg'u 1-0, Hoffenheim'i 2-1 yenip Dortmund'a 4-2 kaybetmişti. Wolfsburg'u kendi evinde ise 4-0 mağlup etmişti Borussia Mönchengladbach. Eintracht Frankfurt'ta Borussia Mönchengladbach arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça